Herkese selamlar tostlarım. Bugün 6. günde karşınızdayım. Dün bildiğiniz gibi. Aha lan beleş. Beleş bombacı evrim ha. Yenir. Başka beleş bir şeyler var mı abi? Abi. Yok, tamam. 6. destemiz pardon 7. günmüş arkadaşlar, unutmuşum. 7. destemiz bu şekilde arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan maça geçelim.
In and out, just like that. Eyes on me.
Let's steal the show.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl kuduruyor. Bol şans, şansa kazandın orospu çocuğu. O boss haydut orada atlamasaydı sen bok bulurdun galibiyeti. Şerefsiz piç. Amına kodum. Yavşak. Geriden şok birliğiyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir büyücü. Şöyle bir valkür. Defansı sağlamlaştıralım. Çok güzel. Ama Mega Şövalye'nin amına yoğurdunu sikeyim senin ben. Sakın zıplama. Zıplamayacaksın aslan evladım benim. Çok güzel. Pekka indir onu orada. Bravo. İşte sen busun Pekka Reis. Cehennem ejderhanın amına yoğurdunu sikeyim ben. Şöyle bir kulübe. Yuh ama kardeşim ya. Şöyle bir fırın. Fırına gel. Çok güzel. Aslan evladım benim. Sen busun. İyi, kuleye de vurmuşuz baya. Şok birliği. Çok güzel aslan evlatlarım benim. Hala öndeyiz. Şöyle bir büyücü. Büyücü temizlesin onları orada. Çok güzel aslan evladım büyücü beni. Vur büyücü. Büyücü helal olsun büyücü. Daşşaktan yürüyemiyor büyücü. Aslan evladım büyücü. Adamım benim.
Dev atağına çıkalım. Arkası şok birliği. Çok güzel. Vur aslan evladım benim. Valkür. Kuleye git. Ne olur kuleye git. Valkür çek onları az. Çek onları kızım. Helal olsun. Dev vuruyor. Vuruyor dev. Şöyle bir büyücü kartları çok güzel yığdık. Vur aslan evladım benim, işte bu. İşte sen busun. Sen busun. Aslan evladım benim. Çok güzel büyücü. Adamım benim de aşağılardan yürüyemiyor büyücü. Şöyle bir şok birliği. Daha fazla vurmasın o şerefsiz madenci. Çok güzel. İşte bu. Sen busun aslan evladım benim. Şok birliği canım daşşaktan yürüyemiyor. Büyücü de daşşaklardan yürüyemiyor, daşşaklardan. Nasıl doma attım kafiri gördünüz mü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi doma attık arkadaşlar. Her zamanki gibi doma attım emojisini de attım. Evet. Gördüğünüz gibi dom attım arkadaşlar. Evet, son maçta da dom atmaya gidiyoruz artık Allah izin verirse. Şöyle son maçımıza geçelim. Umarım son maçta domaltırız arkadaşlar. Çok güzel. Muhtemelen domaltacağım. Geriden devle başlayalım arkadaşlar. Şöyle Sinan Engin abiyi de atalım oraya. Şöyle şok birliğini de bölelim. Şok birliği. Sinan Engin abi vur. Vur Engin abi. Çok güzel patladı aslan evladım Sinan Engin. Uf, helal olsun be şok birliği. Ne yaptı oğlum orada? Tamam, o prenses şarjlanmaz. Vur aslan evladım prenses kulesi. Çok güzel. Bir madenciye Valkür atalım şöyle arkadaşlar. Aslan evladım Valkür. Tamam, onlar vursun zaten. Her türlü bu atakla vuracak yani. O evladı seni. Evet. Şöyle bir Goblin kulübesi.
Silah şöyle attı. Ah be. Vurdu, bir kere vurdu lan galiba. Şöyle Pekka. Pekka önemli hacım. Çarpsın diye şok birliği. Şok birliği çarp aslan evladım benim. Çok güzel şok birliği. İşte bu, sen busun. Çok güzel geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir goblin yıkıcı. Domaltmaya geliyoruz. O Pekka kuleye gider. Pekka Allah aşkına kuleye git. Pekka vur aslan evladım benim. Sen busun, işte bu. İşte benim aslan evladım Pekka. Sana şöyle bir valkür. Oğlumun madencisi. Çok güzel. 2x'e de girdik mi hacım? Şöyle prens için bir goblin kulübesi. Bir de büyücü. Orospu evladı. Oo, dur dur dur. Pekka'nın acil iksirin dolması lazım. Yoksa bu mega şövalye çok pis bakıyor bana. Zıplama aslan evladım benim. Şöyle bir şok birliği. Çarp oğlum şunu. Sinan Engin abiyi gönderelim önden. Sinan Engin Reis. Sana inanıyoruz hadi. Bir arkasına dev. Sinan Engin patla. Çok güzel. Helal olsun aslan evlatlarım benim. Siz busunuz. Bir büyücü daha. Aslan evladım büyücü bitir orayı. Vur, vur kır. Vur devim sende. Vur dev aslan evladım dev. Böyle domaltırlar adamı. Bak böyle domalttım, gördün mü nasıl domalttığımı? Nasıl domalttığımı gördünüz değil mi arkadaşlar? Domalttım, çok güzel domalttım. Infernal Ranger'mış. Kafiri nasıl domalttığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel domalttım. Sizin gözlerinizin önünde. İki maçta çok güzel domalttım arkadaşlar. Dünün acısını çıkardım. Açılama artık kanka. Neyse arkadaşlar, sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.